Anne karnındaki varoluşu hatırlayamıyoruz ama hiçbir bebeğin orada can sıkıntısı çekmediğine de emin olduğumuz bir can sıkıntısı deneyimi içinden konuşuyoruz insanlar olarak. Üstelik bu kadar doluluğa rağmen. Dolayısıyla rahimdeki o bebeği de bu arada orada büyüten şey boşluktur. Yani içi tıka basa dolu bir alanda değildir. Hareket edebilmesi gerekir. Bizim de kendi hayatımızda o rahimdeki bebek gibi yalnız ama aynı zamanda hareket edebileceğimiz kadar da bir boşluğun kaldığı, sırf o boşluğa tahammül edemediğimiz için, ondan korktuğumuz için tıka basa doldurduğumuz şeyleri atmaya gönlümüzün olduğu bir hikayeye ihtiyacımız var. Çok basit başlayalım. Evinizde ihtiyaç duymadığınız, kullanmadığınız kitapları, kullanmadığınız eskiden doldurulmuş defterleri, çalışmayan kalemleri, yırtık çorapları, size iyi şeyler hatırlatmayan bardakları, fincanları, gerekirse etiketi üzerinde kıyafetleri, kazakları evinizden atın. Ee, evet ya, ben bu arkadaşıma çok emek vermiştim. Ama şu anda gerçekten hayatımda olması ona da iyi gelmiyor, bana da iyi gelmiyor. İlla bir ayrılık konuşmasına da gerek yok. Nezaketle hayatınızda onun doldurduğu yerin boş kalmasını tercih etmek ve seçmek. Bunu da bir yasa dönüştürmemek. Daha doğrusu bunun yasını yaşayabilirsiniz ama ben hep neşeli hüzün derim ya. Yani o hüznün de içinde bir neşe olduğunu. Çünkü kırık bir koltuk da olsa bir köşede yıllardır atmaya, satmaya, vermeye çalıştığınız, bir türlü çöpe atmaya kıyamadığınız, en sonunda almaya gönlü olan birinin çıktığı ve gelip sizden o koltuğu aldığı bir hikayeniz olsa bile o koltuğun gittiği gün o boşluğa bakarsınız ve bir parça hüzünlenebilirsiniz. Çünkü gözünüzün alışması için bile zamana ihtiyacınız var. O yüzden gönlünüzün alışması için daha çok zamana ihtiyacınız olacak.